Silivri eylemleri, işçi eylemleri, İzmir eylemleri. İŞÇİ Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı ülkede düzenlenen hemen hemen tüm etkinliklere katılarak biz de vatan için buradayız diyor. sekiz Nisan'da Silivri'de yapılan Ergenekon davasına, on altı Nisan'da yapılan askeri casusluk davasına derken bu kez de İŞÇİ Partisi Büyük Kurultay'da Milli Merkez'in kuruluşunu ilan etmek amacıyla Ankara'ya gidiyor. Partinin ilçe başkanı Hüseyin Erikli de bu yolculuğu duyurmak amacıyla bir basın toplantısı düzenledi.
Kararlıyız. Biz yaparız. Sevr paçavrasını yırtan, Vahdettinlerin, Damat Feritlerin, Mustafa Nemrut Mustafa'ların saltanatını yıkan Türk milleti, Bopçuların saltanatını da, Şahmaranların mağarasını da yıkıp Ergenekon'dan çıkacaktır yakında. sekiz Nisan Silivri Meydan Muharebesi'ni Namık Kemaller, Mustafa Kemaller, Kubilaylar ve Hasan Tahsinler kazanmıştır. Türk ordusu manevralarında Atatürk döneminde olduğu gibi kırmızı dost kuvvetlerin, mavi de düşman kuvvetlerin simgesi olacaktır. Sorun çok, çözüm tek. Milli Meclis, Milli Hükümet, Milli Anayasa ve Milli Ordu. Bunun için de önümüzdeki yirmi üç Nisan'da tüm Türkiye'den vatanseverlerin temsilcileri Erzurum ve Sivas Kongresi örneği Ankara'da toplanacaklardır. Türk milleti iş başa düşmüştür. Birleşip bu örtülü işgal ve parçalanma dönemine son vermeliyiz. Vereceğiz de.
Erikli konuşmasının sonunda Türk milletini seferberlik için görev başına davet etti.
Zindandaki aydınlarımız, zindandaki kahraman Türk subayı Mustafa Kemal duruşunuzu sürdürün. Türk milleti yanınızda. Kanıtı yakında. Çoğu gitti, azı kaldı. Türkiye'nin bu örtülü işgalden çıkışı için Türk milletini harekete geçirme adına kararlar alınacaktır. Yani tarihteki Erzurum ve Sivas Kongresi öneminde bir toplantı olacaktır Ankara'da.